Olayını çözmeleri için talimat vermekle suçlanan Hakan Ural polis tarafından gözaltına alındı. Polis şantaj olayının kahramanı olduğu iddia edilen eski manken Cem Kuzu'nun peşine düştü. Kaleşnikovlu Karagümrük çetesinin elebaşları Nuri ve Vedat Ergin kardeşlere eşi Sibel Can'a yönelik seks kasetiyle şantaj olayını çözmeleri için talimat vermekle suçlanan Hakan Ural gözaltına alındı. Polis gözetiminde cinayet büro amirliğine getiren Sibelcan, dayısı Ünal Babacan, manken Yaşar Alptekin ve Hakan Ural'ın ortağı Volkan Sekman da sorgulanıyor. Polis şantaj olayını kahramanı olduğu iddia edilen eski manken Cem Kuzu'nun peşine düştü. Geceyi asayiş şubede geçiren ünlü sanatçı Sibelcan ve Hakan Ural bugün Karagümrük çetesini suça azmettirmek iddiasıyla TGM savcılığına sevk edilecek.